Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Çağdaş Cam'ın talep toplamaları bu sabah itibariyle başlayacak arkadaşlar. Talep toplama olmadan önce sizlere tabii ki şöyle bir özet bilgileri geçmek istiyoruz. Bir de kaç lot düşer, kaç lot talep edelim onun bilgisini vermek istiyoruz. Şöyle baktığımızda şöyle özet bilgilerde Çağdaş Cam'da koduna bakalım. C G Cam. Bir kere şunu söyleyelim. Bunu halka arz menüsünden değil, hisse alış menüsünden normal hisse alış gibi yapacağız arkadaşlar. Bir bilgi daha özellikle vurgulamak istiyorum. İptale kadar geçerli olan kısımlarda iki gün boyunca talep toplanacağı için iptale kadar geçerli seçeneği varsa iptale kadar seçeneği, geçerli seçeneğinden yapmanız lazım. Yoksa piyasa fiyatından da emiri verebilirsiniz. Hisse fiyatı yirmi T L, talep toplama on bir on iki Aralık olacak. Zaten on iki Aralık hem Çağdaş Cam'ın hem de Sümer Varlık Yönetimi'nin ortak talep toplama günü saat bir buçuğa kadar olacağı için hani yetiştirebilirim ben diyorsanız isterseniz iki halka arz içinde on iki Aralık'ta emir verebilirsiniz. Şunu da yapabilirsiniz. Buradan da çok fazla soru geliyor bizlere. Paranızın tamamıyla Çağdaş Cam halka arzına girdiniz. Çağdaş Cam'ın halka arz sonuçları on iki Aralık'ta on sekiz otuzda belli olacak. Çağdaş Cam parayı zaten aynı gün iade ediyor. on üç Aralık'ta saat on üçe kadar Sümer Varlık Yönetimi'nin kalan parayla, iade edilen parayla Sümer Varlık Yönetimi'nin halka arzına da girebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, devam edelim. Faaliyet alanı cam imalatı. Tabii ki şirket sadece cam imalatı değil. Ee, yani araç cam olsun, evde kullanılan camlar olsun veya e, güneş enerjisi için kullanılan solar e, camlarda üretmekte. Aracı kurum Deniz Yatırım, fiili dolaşım yüzde yirmi beş, makul bir oran, yüzde yirmi beş yüksek değil, onu söyleyelim. Katılım endeksi kriterlerini de sağlayan bir şirket karşımızda. Halka arz büyüklüğü sekiz yüz kırk milyon. Gayet makul bir halka arz büyüklüğü var. Onu da söyleyelim şimdi. Net gelir beş yüz seksen beş milyon şirketin kasasına gelecek. Üzeri nereye gidecek? Ortakların cebine. Peki bu halka arz kullanım yerleri neresi? yüzde otuz otuz beşi yeni fabrika yatırımı, yüzde on on beşi güneş enerjisi santrali yatırımı, yüzde otuz altı ila kırk ikisi işletme sermayesi, yüzde on iki ila on altısı makine ve ekipman yatırımı, yüzde bir ila üçü dijital altyapı yatırımlarında kullanacakmış. Halka arz sonrası şirketin piyasa değeri üç milyar üç yüz altmış milyonluk bir piyasa değeri. Çok makul bir değerde. Fiyat kazanç oranı on altı yetmişe, piyasa değeri defter değeri ise bir on bir. Her ne kadar F K oranı yüksekmiş gibi görünse de son dönemdeki halka arzlardaki en makul oran hem piyasa değeri defter değeri oranıyla hem de fiyat kazanç oranıyla e, karşımıza çıktı. E, gerçekten burada e, sanki e, halk son dönemdeki halka arzlarda talep sayısının düşmesiyle iskontolu olarak karşımıza çıkarmışlar diye düşünüyorum. Satılacak lot sayısı kırk iki milyon adet hisse satılacak. Bunlardan otuz bir milyon sermaye arttırım, yani otuz bir milyonu şirketin kasasına giriyor. Ortak satışı olan on bir milyon da ortakların cebine giriyor. Taahhütler ne? Şirket bir yıl boyunca sermaye arttırımı yapmayacak. Şirket ortakları bir yıl süreyle pay satışı gerçekleştirmeyecek. Ayrıca burada şöyle de bir durum var. yüz altmış sekiz milyon T L bir ay boyunca Deniz Yatırım Menkul Değerler tarafından fiyat istikrarı olarak düzeltiyorum. Evet, fiyat istikrarı olarak kullanacak. Yani halka arz fiyatının altına düşmesi durumunda burada alım girilecek. Evet, herkese eşit yatırım, yani burada yurt içi bireysel yatırımya tamamına herkese eşit dağıtım e, söz konusu. İyi bir şirket halka arz ediliyor. İnşallah hayırlısı olur. Bakalım e, kaç lot düşer kısmına geçelim şimdi. Çağdaş Cam'da katılımcı sayısını biz üç yüz bin üzerinden hesapladık ama tabii ki son dönemde biliyorsunuz bin bine e, iki yüz seksen altı bin kişi katılmıştı. E, üç yüz binin de altına salmıştı. Burada üç yüz bin kişi katılım olması durumunda yüz kırk lot düşer. iki bin sekiz yüz T L yeterli. E, üç yüz elli bin kişi katılması durumunda yüz yirmi lot iki bin dört yüz T L. dört yüz bin kişi katılması durumunda yüz beş lot iki bin yüz T L. dört yüz elli bin kişi katılması durumunda doksan üç lot bin sekiz yüz altmış lira. beş yüz bin kişi katılması durumunda seksen dört lot bin altı yüz seksen T L. beş yüz elli bin kişi katılması durumunda yetmiş altı lot bin beş yüz yirmi T L. altı yüz bin kişi katılması durumunda yetmiş lot bin dört yüz T L. Ben altı yüz bin kişinin olacağını kesinlikle düşünmüyorum. altı yüz bin kişinin altında bir katılımcı sayısı olabilir diyorum. Ee, buradaki benim tahminim e, kaç bin? dört yüz elli bin civarında gelebilir ama e, birçok yatırımcı tabii ki de mesela dört yüz elli bin kişinin olması durumunda birçok yatırımcı burada doksan üç lot girmiyor tabii ki. Daha az lot giriyor. on beş, yirmi, otuz, kırk lot girenler çok olduğu için, olacağı için bunları elimine etmek amacıyla da fazla miktarda talep girmeniz yeterli olacaktır. Mesela örnek veriyorum, bu halka arza beş bin T L bile girebilirsiniz. Onu açıklamak isterim. Evet, kendinize iyi bakın, bol kazançlar.